Arkadaşlar deneme sorularımızın yedinci sınıf için sonuna geliyoruz. Şimdi Faruk defterine bir sayı doğrusu çizmiş. Sayı doğrusunda eksi on altı ve artı sekiz sayılarını aşağıdaki gibi K ve L noktalı, noktaları olarak işaretlemiş. Faruk eksi on altı ile sekiz arasını soldan sağa doğru sırayla M N P harfleriyle dört eş parçaya ayırmış. Buna göre M N P'den birisi hangisi olabilir diyor. Arkadaşlar şunu unutmuyorsunuz. Eksi on altı ve sekiz arasını diyorsa bu iki nokta arası mesafeyi bulmak zorundasınız. Bu da arkadaşlar mesafe kavramını biliyorsunuz, biz pozitif olarak değerlendiririz. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı ne yapar? yirmi dört birim yapar. Kaç parça ayıracaksınız siz burayı? dört parça ayıracaksınız. Yani bunun anlamı şudur arkadaşlar. yirmi dördü dört parçaya ayırdınız. Her parçanızın uzunluğu altı olacaktır. Örnek. altı birim uzağa, hatta şöyle yapayım arkadaşlar. bir, iki, biraz daha küçültelim. Şöyle ayırdık varsayalım. Burası arkadaşlar M oldu. Burası N oldu. Burası da P oldu. Şimdi ister soldan gelin altışar altışar, ister sağdan gelin altışar altışar. Ben sağdan sola doğru gitmeyi tercih ediyorum. altı birim geriye geldim. iki olur arkadaşlar. Var mı seçenekte? Yok. altı birim geri geldim arkadaşlar. Eksi dört olur. Var mı seçenekte? Yok. altı birim geri geldim arkadaşlar. Eksi on oldu. Demek ki soldan gelseydim arkadaşlar cevabı direkt bulabilirmişim. Evet, bu kadar arkadaşlar. Klasik bir sayı doğrusu düzeni. Başka bir numarası yok sorunun. Bu da yine çok çok yapılabilir bir soru arkadaşlar.